Hava olmasın.
Benim yerime geçecekmiş. Saçını nasıl benzeteceksin salak?
Ha, o en zor bölümü. Makas.
Hayır, hayır yapamazsın bunu. Hayır. Hayır. Hayır.
Clothes off yöntemiyle kıyafetlerini birebir kopyaladım. Şimdi de face off yöntemiyle tamamen aynı olacağız. Ceku aradaki farkı anlamayacak bile.
Ceku farkı anlar, sen merak etme.
Çalıştır makineyi. Nasıl?
Çok güzel.
Daha bitmedi. Bana şu Tom Cruise'un filmde kullandığı aleti ver. Bu değil öbür film.